Arkadaşlar merhaba. Bu ders boyunca Dreamweaver içerisinde katmanların oluşumunu göreceğiz. Öncelikle boş bir H T M L dokümanı açıp sayfamızın başlığını değiştirelim. Ve sayfamızı site klasörümüzün içerisinde linkler bölümüne katman diye kaydedelim. Şimdi sayfamızın içerisinde bir katman çizelim. Bunun için Insert paneli altında bulunan Layout sekmesinden Draw a Div seçeneğine bir kez tıklıyoruz. Bu seçeneğe tıkladığınız anda fare imleci artı işaretine dönüşecektir ve size serbest bir dikdörtgen çizme olanağı sağlayacaktır. Şimdi bir katman çizelim. Çizmiş olduğunuz katmanı istediğiniz boyutta, istediğiniz genişlikte çizebilirsiniz. Ve çizdikten sonra üzerine bir kez tıkladıktan sonra yanındaki tutamaçlar sayesinde katmanınızı tekrar boyutlandırabilirsiniz. Ayrıca Insert panelinde Common ve Layout sekmesinde bulunan Insert Div Tag düğmesiyle doğrudan div ekleyebilirsiniz. Bu divler Draw Layer seçeneğinin aksine durağan içerik elemanları olup sayfa arayüz tasarımının temelini oluşturmaktadırlar. Bir kez tıklayalım buraya. Tıkladıktan sonra Dreamweaver div için bir iletişim penceresini ekrana getirip bizden ilgili ayarları yapmamızı istiyor. Burada geçen Insert seçenekleri div tagının sayfaya nasıl ekleneceğini belirtiliyor. Wrap Around Selection seçeneği seçili olan içeriğin etrafını saran bir div ekleyecektir. Aynı şekilde listedeki diğer seçenekler de veya diğer seçenekleri de deneyerek amacınıza uygun olan ekleme türünü seçebilirsiniz. Şimdilik kapatıyoruz. Katmanlarla ilgili düzenleme ve biçimlendirmelerin çoğunu Properties bölümünden yapıyoruz. Bir katmanı seçmemiz için o katmanın kenarlarına bir kere tıklamamız yeterli olacaktır. Arkadaşlar, tablolarda bulunan iç içe tablo mantığı katmanlar için de geçerlidir. Yani bir katman içerisine birden fazla katman oluşturabiliriz. Eğer birden fazla tablo oluşturacaksak ikide bir layout sekmesine gidip gelmektense bir kez tıkladıktan sonra kontrol tuşuna basılı tutarak şöyle görmüş olduğunuz gibi katman çizebiliriz. Şimdi birkaç tanesini silelim ve en alttaki katmanımızı işaretleyelim. İşaretledikten sonra görmüş olduğunuz gibi özellikler penceresinden Properties bölümünde katmanımızın özellikleri yer almaktadır. Burada Overflow özelliğinin, özelliğini görüyorsunuz. Bu özellik çok işinize yara-, yarayacağına inandığım bir özelliktir. Bu seçenek katmanınızın içerisinde içeriğin nasıl görüntüleneceğini, görüntüleneceğini belirtiyor. Örneğin yüz, yüz piksel yüksekliğinde bir katmanımız var ve içerisinde oldukça uzun bir metnimiz var. Metnin nasıl görüntülenmesini istiyorsanız buraya Visible, Hidden, Scroll ve Auto seçeneklerinden size uygun olanı seçerek belirleyebilirsiniz. Auto seçeneği Word Warp özelliği ile katmanı adeta bir frame'mişçesine biçimlendirerek harika bir özellik sunuyor. Şimdilik biz de Auto seçeneğini seçelim. Hemen sağ tarafta Clip bölümünün olduğunu görüyorsunuz. Bu bölümde katmanın içerisindeki içeriğin görüntülenebilir alanını alt, üst, sağ, sol kenarlara olan uzaklıklarını piksel cinsinden belirtmenizi sağlar. Hemen Clip seçeneğimizin üst tarafında piksel değerlerinin olduğunu görüyorsunuz. Katmanın sol kenara olan uzaklığını ayarlamak için bu bölümden dilediğiniz bir değeri vererek sol kenara olan uzaklığını ayarlayabilirsiniz. Veya hemen alt tarafında katmanın üst tarafa olan uzaklığını ayarlayabilirsiniz. Buraya da on piksel diyelim. Veya daha büyük bir değer verelim belirgin olması için. Şu an görmüş olduğunuz gibi on piksel yüksekliğinde. Buraya yirmi beş dediğimiz anda görmüş olduğunuz gibi genişliyor. Width bölümünden katmanımızın genişliğini, Height bölümünden kap-, katmanımızın yüksekliğini ayarlayabiliriz. Z-index değeri katmanların tarayıcıda görünme özelliği diyebiliriz. Yani Z-indeksi büyük olan katman üstte, küçük olan katman altta görüne-, görüntülenir. Alt tarafta Visible değerini görüyorsunuz. Burada katmanın görünürlük türü. Eğer katmanın gizli olmasını istiyorsanız bunu Hidden diye seçebilirsiniz. Sayfanızın içerisine bir kez tıklayınız ve görmüş olduğunuz gibi katmanımız şu an gizli. kontrol Z yaparak işlemimi geri alıyorum. Background Image seçeneğinden katmanımıza bir arka plan resmi atayabiliriz. Alt tarafta da Background Color seçeneğini görüyorsunuz. Buradan da katmanımıza bir renk verebiliriz. Bir renk verelim şöyle. Veya katmanımıza bir arka plan resmi verelim. Bunun için Images bölümünden tabloyu zannedersem, evet, tablo seçeneğine bir kez tıklıyorum ve katmanımın içerisine bir resim alıyorum. Daha sonra arka plan resmi olduğu için bunun üzerine dilediğim bir metin yazabilirim. Öncelikle şu renk değerimizi silelim. Daha sonra katmanımızın içerisine gelelim. Ve dilediğimiz herhangi bir metni yazabiliriz şimdi. Katmanlar diye. Daha sonra yazdığımız bu metni gene aynı şekilde sayfamızın ortasına, soluna, köşesine istediğimiz konuma taşıyabiliriz. Dilerseniz şu Z-index değerine bir göz atalım. Bunun için şu arka plan rengimizi de silelim. Katmanımızın içerisine bir katman daha çizelim. Ve bunun içerisinde de bir tane daha çizelim. Ve daha sonra her birini ayrı bir renkte değiştirelim şöyle. Şuraya da Ne diyelim? Yeşil bir renk verelim. Şuraya da kırmızı olsun. Şöyle. Şimdi en altta kalan resim görmüş olduğunuz gibi Z index değeri en küçük olan katmandır. Bir üsttekinin Z index değeri büyük. Bir üsttekinin Z index değeri daha büyük. Şimdi en alttaki katmanımızın Z index değerini ben dört yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi en üste taşındı. Tabi şu an etrafı kapladığı için belirgin olmuyor. Şöyle yapalım. Bu ifademizin değerini üç yapalım. Veya dört yapalım. Görmüş olduğunuz gibi öndeki turkuaz katmanımız bir arka plana geçti. Bu dersimiz boyunca katmanların oluşumunu gördünüz. Bir sonraki dersimizde katmanları daha ayrıntılı bir şekilde kullanmayı öğreneceksiniz.